Silivri Yamandaki Doğa Sporları Grubu olarak Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü 10 Kasım'da ölüm yıl dönümünde saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz.
Atam izindeyiz!
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Dikkat! Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü 10 Kasım'da ölüm yıl dönümünde saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz.
Atam izindeyiz!
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Dikkat!